Yerem <laughs> ha yiyeyi. seni. Yiyeyim seni. Am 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 Ay sen ne kalmıştın ne kalmıştın? Ay sen ne kalmıştın <laughs> <laughs> ne kalmıştın? <laughs> <noting> bana <Beatles> <laughs> <settings> <laughs> <laughs> Bravo. Cici. oğlum. Çiçi! Aça! Hı? Bırak oğlum, Bırak Özün, çıktı, özün çıktı. <gülüyor> <Cici>. <gülüyor> çıkmadı. çık da, özün çıx. Özün çıkmayın. Çiçi! Aşkım! özüm. Aşkım ne yapmışlar? <laughs> Aşkım çıkmadı. ne da ana, çıx, çıx çöre. Ha, kalk. En oragul. En oragul. Ha, <laughs> lasa onun üstüne yıklarsan. Ay yiye. Sen nerede kalmıştın? Ne demiştin sen? Ne sen ne demiştin? <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>